Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sıfatlar. Arkadaşlar sıfatlar isimleri niteleyen ya da belirten kelimelerdir. Bir diğer özelliği sıfatların, sıfatlar isim çekim eklerini genel anlamda almazlar. Alırsa ya adlaşmış sıfat olur ya da zamir olur. İlerleyen notlarda geleceğiz. İki temel grupta ele alınıyor sıfatlar, niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları arkadaşlar. Hemen bakalım detaylarımıza. Niteleme sıfatları isimleri şekil, renk, durum, hareket, kısacası özellik bakımından niteleyen sıfatlardır. Ha, bir özelliğimiz var. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır arkadaşlar. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabı. Genellikle nasıl sorusu sorulur. Bazen hangi sorusu da olabilir. Hangi sorusu duruma göre. Dikkat. Evet, neye dikkat edeceğiz? Niteleme sıfatları isimleri nitelemez ya da çekim eki alırsa adlaşmış sıfat olur. Bunlar notlarımız, uyarılarımız. Birazdan ne demek istediğimizi anlayacaksınız arkadaşlar. Niteleme sıfatları isme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır dedik. Yemyeşil vadi. Nasıl vadi? Yemyeşil vadi. Upuzun yol. Nasıl yol? Upuzun yol. Çiçekli bahçe. Nasıl bahçe? Bazen hangi bahçe diyebilirsiniz. Çiçekli bahçe de olabilir. Nasıl bahçe? Hangi bahçe gibi. Yani tek bir katı kuralımız yok bu noktada. Geniş evlerde oturmayı seviyorum. Nasıl evler? Geniş evler. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. İsmin önüne gelmiş ve onu nitelemiş. Sıfatın diğer adı neydi? Ön adtı. Bakın burası isim, ismin önüne gelen bir ad yani bir diğer adıyla işte sıfat. Ön ad, sıfat. Bu denklemi kurmaya çalışın. Çiçekli bahçede olduğu gibi, upuzun yolda olduğu gibi. Şimdi senin tabloların soluk tablolarmış. Bir şey kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Burası yüklem ya, tablolarmış. Ya hocam yükleme sordum nasıl sorusun o zaman zarfı olmaz mı? Arkadaşlar isimlerde yüklem olabilir. Fark etmez. İsim yüklemse sıfattır. Dolayısıyla nasıl tablo? Soluk tablo. Burası sıfat tamlaması olduğu için beraber alacaksınız yüklemi de. Ayırmayacaksınız. Soluk tablo. Dikkat! Normalde dedik ki kuralda sıfatlar çekim eklerini almaz. Nasıl günler? Güzelim günlerin kıymetini hiç anlamamışız. Bakın çekim eki aldı. Olsun, hala sıfat istisnaları da var. Şimdi bir uyarımız var. Dikkat! Buradan bakınca orası güzel görünüyor. Güzel kelimesi sıfat olmaya müsait bir kelime. Fakat arkadaşlar Fiili nitelerse güzel kelimesi bu zarf olur. Bu hatırlatmayı da yapmamız gerekiyor size. Evet, yani şu örnekte yüklem isim soylu kelime. Burada ise fiil olduğu için arkadaşlar ne oluyor? Fiile sorulan nasıl sorusu bize zarfı veriyor. Bunu da lütfen not edelim. Evet, notlarınızın arasında alın onu da arkadaşlar. Belirtme sıfatları diğer sıfatımız, yani temel olarak A niteleme, B belirtme iki gruba ayrılıyor. İşaret, soru, belirsizlik ve sayı bakımından isimleri belirten sıfatlardır. Bir uyarıda bulunuyoruz. Belirtme sıfatları isimleri belirtmez ya da çekim eki alırsa sayı hariç zamir olurlar. Arkadaşlar sözcük türleri konusunu sağlıklı anlayabilmek, yapabilmek için ismi, sıfatı, zamiri, zarfı beraber değerlendirmek lazım. Yoksa tek taraflı bilmek yetmeyebilir. Evet, devam edelim. Şimdi birinci maddemiz işaret sıfatları. İşaret yoluyla isimleri belirtiyor. Bu, şu, o, öteki, beriki vesaire. Şimdi bakalım o kalemleri öteki kalemliğe koyar mısın? Bakın şu ki sıfat yapan ki o kalemleri. Yani sıfat bir ön addır. İsmin önüne geldi. O kalem. Zihninizi canlandırın. Bir kalem var. Diyorsun ki o kalem. Öteki kalemlik. Evet. Bir soru var. O soruyu işaret ediyorsun. Bu sorunun cevabı şu kitapta bulabilirsin cevabını. Belirtiyor arkadaşlar. Belirtmesi lazım. Şu hareketi sizin de yapmanız gerekiyor. Öteki kitapları bitirmeden böyle soruları çözemez. Hangi kitaplar? Öteki kitaplar, böyle sorular, hangi sorular? Böyle sorular gibi. O zaman şöyle bir şey söyleyelim. Hangi sorusunu isme sorduğumuzda alabiliriz cevabımızı. Dikkat! Yine bir uyarı var. Bunun cevabını şu kitapta bulabilirsin. Bu ve şu kelimeler işaret içerikli. Ama arkadaşlar bunun dediğini bir ismi belirtiyor mu? Bu kitap diyor mu arkadaşlar? Bu soru diyor mu? Hayır demiyor. İsmi belirtmezse o zaman arkadaşlar bunlar zamir olur. Zamirler konusuyla ilişkilendirmemiz lazım. Burası zamir olur arkadaşlar. Şu kitap sıfat tamam ama buradaki zamir arkadaşlar. Zamir. Niye? İsmi belirtmedi çünkü. Evet, bunu da notlarınızı aldınız. Geçiyoruz. Soru sıfatları, soru yoluyla isimleri belirten sıfatlardır. Nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, ne, ne kadar gibi. Nasıl dünya, nasıl bir dünya hayal etmiştim? Soruyor. Hangi çılgın, ÖSYM'nin sorusu arkadaşlar. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Kaç kişiyi piknik için ikna ettin? Kaç kişiyi ikna ettin? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir cümle yazayım hemen ben. Kaç kişinin Geleceğini sana söyledi mi? Bu cümlede soru anlamı neyle sağlanmıştır? Sıfatla mı yoksa başka bir kelime ya da ekleme? Arkadaşlar böyle bir soru kalıbımız var biliyorsunuz. Kaç kişi soru sıfatı ama arkadaşlar cümle içerisinde soru eki varsa soru anlamı onunla sağlanır. Buna çok dikkat edin lütfen. Soru sıfatı var ama soru anlamı sağlanmamış. Şimdi bir başka uyarımız var. Dikkat. Soruların kaçını sen çözebildin? Zihninizde kaç soru falan gibi canlanabilir. Canlansın ama arkadaşlar isimden sonra gelmiş, ön ad olmamış, artı tamlama kurmuş, isimden sonra gelmiş, biz buna zamir diyeceğiz arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Zaten yanlışlarımız buralardan geliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna, hangi gün anlamında sıfat, herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Geçelim. Belgisiz sıfat belirsizlik bakımından isimleri belirtiyor. Kesin bir sayı yok arkadaşlar. Bir, birçok, birkaç gibi vesaire. Şimdi burada bir uyarım var. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Bir kelimesi herhangi bir gün anlamında arkadaşlar ÖSYM'nin en çok sorduğu belgisiz sıfatlardandır. Notumuzu alabilirsiniz. Herhangi bir gün anlamında. Eğer ki tek anlamında olsaydı bir kelimesi arkadaşlar, tek gün gibi bana bir kalem verdi, sana iki kalem verdi. Burada tek bir anlamında olursa sayı sıfatı arkadaşlar. Tek eşittir bir ise sayı anlamında, bunu unutmayalım. Çok anı biriktirmiş biriyim. Sayısı belli değil. Ne kadar anı? O zaman neymiş bu? Ne kadar sorusuna da cevap verebiliyor. Yani çok anı. Anılarımın çoğu öğrencilik yıllarıma ait. Arkadaşlar dikkat. İsimden sonra geldi. O zaman ne oluyor? Zamir oluyor. İsimden sonra gelirse zamir arkadaşlar. Notumuzu alıyoruz. Her akşam parka giderlerdi. Hocam her akşam işte hafta 7 gün falan. Olmaz arkadaşlar. Kesin bir sayı yok. Burada 7 dersin. Her soruyu çözdü. Orada 100 tane dersin. Her insan orada milyonlar çıkar devreye, milyarlar. O olmaz. Bir takım insanların kendine özgü dili var. Bunların ne kadar olduğu belli mi? Değil. Birkaç iyi insan. Ha burada şöyle bir özellik var. İnsan kelimesi hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır arkadaşlar. Sorularda çıkabilir karşınıza. Buna da dikkat ediniz lütfen.
<clears throat> Geçiyoruz. Sayı sıfatları sayı bakımından isimleri belirtir. Asıl sayı sayma sayıları 10 gün, 2 kitap. Sıra sayı ikinci gün, ıncı inci eki ile yapılıyor arkadaşlar. Dikkat! Yine uyarımız bakın çok önemli. Yarışmada ikinci oldu. Burada isim arkadaşlar. İsim görevinde yani bir ismin önüne gelip de ön ad olmamışsa onu lütfen sıfat almayın. Birleştirmeler er, ar, üçer kişi, beşer ceviz. Evet. Kesir sayı yani illaki 4, işte 1/4 falan gibi bir şey olmasına gerek yok. Yarım ekmek %50'yi ifade eder. Bu da %50 şans. Hatta çeyrek altın diyelim. Bu da %50'lik bir ifade. Hayatın içinden kesir sayı sıfatları genelde çıkar karşımıza çıkarsa eğer. Evet. ADLAŞMIŞ SIFATLAR. Arkadaşlar burası önemli. Yani diğerleri de önemli ama buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi niteleme sıfatları isimler nitelemez ya da isim çekim eki alırsa adlaşmış sıfat olur. ÖSYM buna benzer bir tanım verdi ve sınavda sordu. O sınav şu sınavdı. Şimdi ihtiyar adama herkes yardım etmek istiyor. Parantez içerisinde bir cümle. İhtiyar adam arkadaşlar sıfat değil mi? Nasıl adam? İhtiyar adam. Sıfat. İhtiyara herkes yardım etti. İsim düştü. Ek aldı. İşte arkadaşlar bu adlaşmış sıfattır. Bakın adlaşmış sıfat. İsim düştü, ek aldı. Yani ikisinden biri de olabilirdi. Eskileri kime vereceksin? Kastı nedir? Eskiden eski elbise olabilir, eski kitap olabilir ama dememiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte bu adlaşmış sıfat oldu. Kolayları çözmek isteyen var mı? Kasıt ne? Neyi kastetti? Kolay soru demedi. Deseydi sıfat olurdu. Kolay dediği için adlaşmış oldu. Birden başlayan sıcaklar herkesi bunalttı. Çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Sıcaktan kasıt ne? Sıcak hava demedi değil mi? Deseydi sıfat olurdu ve bu şekilde olunca adlaşmış sıfat oldu. Evet. Geçiyoruz. Bir uyarımız var. Yine cıcı ekini alan görev meslek belirlenir adlaşmış sıfat olmaz. Eczacı, simitçi, golcü gibi bunlar adlaşmış sıfat değil arkadaşlar. Bu da bir uyarıydı. Sıfatlarda pekiştirme genellikle MPRS harflerinden biriyle yapılır. ÖSYM yine bir soru sordu. Şu soruydu. Sıfatın ilk sesli harfi A, ondan sonra diyor pekiştirme gelir diyor. Sonra sıfat aynen yazılır diyor. Masmavi deniz. İşte bu. Temiz ilk sesli harften sonra pekiştirme geldi. Nasıl ev? Tertemiz ev. Pekiştirme oldu. Dikkat! Lütfen bunu ciddiye alın, notlarınıza alın. Görünmek fiil arkadaşlar. Nasıl görünüyor? Fiile sorduğunuz nasıl sorusu size zarfı verir. Bu da önemli arkadaşlar. Çünkü bu tür yerlerden kaybediyoruz ya da kazanıyoruz. Siz umarım kazananlardan olursunuz.
Şimdi ÖSYM'nin iki defa sorduğu bir kelime arkadaşlar. Sağlam kelimesi, sapasağlam daha doğrusu. 87 ve 93 yıllarında sormuş. Dikkatimi çekti o yıllarda. 87 ve 93 yıllarında aynı kelimeyi sordu. Aynı benzer tanımda. Tanım neydi? İlk sesli harften sonra pekiştirme geliyordu. Bunu farklı olarak sordu. Bakın EA'dan sonra pekiştirme geldi mi? Geldi. Sıfat aynen yazılmadan önce bir tane daha EA türemesi oldu. O zaman bu pekiştirme değil mi? Hayır, pekiştirme sadece farklı yolla yapılmış bir pekiştirme. Şunlardan farklı. Bunu sordu arkadaşlar. İki defa. Sapasağlam ayakkabı gibi. Böyle bir, yani sapasağlam ayakkabı örneği sınavda gelmişti arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Soruya göre cevap vereceksiniz. Bir diğer pekiştirme mantığımız, ikilemelerle de pekiştirme yapılabilir. Hatta mi ekini de koyduk. Güzel mi güzel bir bağ evi. Nasıl bağ evi? Güzel mi güzel bir pekiştirme oldu arkadaşlar. Geçelim burayı da. Unvan sıfatları, lakaplar, meslekler, saygı sözcükleri unvan grubuna girer. Bunun bir özelliği var. İsimden sonra da gelebilir. Doktor Aylin Hanım, iki unvan var. Bir meslek, bir saygı sözcüğü. Avukat Turan Bey, hem meslek hem saygı. Güdük Necmi lakap, hatırlarsınız. Çolak Salih, bu da bir lakap arkadaşlar. Dikkat edin, ünvan demedim. Unvan. Yazımı da bu şekildedir. Unutmayın arkadaşlar. Sıfatları küçültme. Hemen bunu da söyleyelim. C, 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 C ekiyle imsi imtirakla sıfatla küçültme yapılır. İri, irice bir taş. İriye yakın minik, minicik kuş. Ekşi, ekşimsi elma. Tam ekşi değil, ekşiye yakın anlamında. Acı, acımtırak bir tat, acıya yakın anlamında. Bunlar sıfatlara küçültmeye girer arkadaşlar. Evet, bunu da umarım kavramışızdır. Bugün sıfatlar konusunu bitirdik. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle daima YouTube kanalında kalmaya devam ediniz. İyi çalışmalar.